Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bugünkü tarifimizde çıtır çıtır fırında patates yapıyoruz. Tarifimiz için öncelikle 4 tane orta boy patatesimizi ince ince kızartmalık şekilde doğruyoruz. Ardından üzerine 2 yemek kaşığı galeta unu ekliyoruz. Ben kendi hazırladığım, yaptığım galeta ununu kullandım. Ardından 2 diş sarımsak rendesi ekliyoruz. Bu tarife sarımsak çok yakışıyor. Buradan onu da söylemek istiyorum. Mutlaka sarımsağı kullanın. Ve verdiğimiz, içerisine koyduğumuz baharatlarla patates gerçekten çok lezzetli bir hal aldı. Buradan yapıp yiyecek bütün arkadaşlarıma afiyet, bal, şeker, şifalar diliyorum. Sarımsaktan sonra üzerine 2 çay kaşığı kekik ekliyoruz. Ardından 1 çay kaşığı pul biber ekliyoruz. Ve yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Ve malzemelerimizi birbiriyle iyice harmanlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben tuz eklemeyi unutmuşum. Ardından tuz ekliyoruz. Yeteri kadar damak tadınıza göre tuz oranını ayarlayabilirsiniz. Bu arada tarifimi beğendiyseniz eğer videomu beğen tuşuna basıp diğer tariflerimden haberdar olmak isterseniz de kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Buradan onu da hatırlatmak istedim. Ben malzemelerimi ekledikten sonra hepsini birbiriyle tamamen harmanlıyorum. Ardından yağlı kağıt serili tepsimize patateslerimiz üst üste gelmeyecek şekilde patateslerimizi yerleştiriyorum ve 200 derecede patateslerimiz kızarana kadar pişiriyorum. Her fırın ayarı farklılık gösterebilir arkadaşlar. Benim fırınım yarım saatte pişirdi. Siz kontrol olarak pişirebilirsiniz. Alt üst ayarda 200 derecede pişirdim. Tamamen gördüğünüz gibi patateslerimi yerleştiriyorum. Çıtır çıtır bir patates oldu. Yağda kızartmak yerine ben bu şekilde tüketmeyi tercih ediyorum. Hem daha sağlıklı hem de yağsız. Diyet menülerinde de uygun olabileceğini düşünüyorum. Çünkü yağsız, yani 3 yemek kaşığı yağ kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi çok üst üste koymamaya çalışıyorum patateslerimi. Buradan yapıp yiyecek bütün arkadaşlarıma afiyet, bal, şeker, şifalar diliyorum. Ve sonuçta bu şekildedir. Gayet güzel bir şekilde kızaran patateslerimiz çıtır çıtır oldu. Herkese afiyet olsun.